Bugün Pissa plajındayız. Ee, Pissa plajını merak edenler vardı, Pissa koyunu. Nerededir, nasıl gidilir, nasıl bir yerdir, iyi midir, güzel midir? İşte özellikle karavan ve karavan konusunda hani sıkıntı var mı? İşte kamp konusunda sıkıntı var mı? Yani bunlarla ilgili hem size bir Pissa koyunu göstereceğim hem de genel olarak bir bilgi vereceğim. E, ne yapılıyor, ne yapılmıyor vesaire diye. on yıldır buraya yol bile yapılmıyor. Sıkıntılı bir yolu var. Zaten gelince söveceksiniz bayağı bir. Ama yer çok güzel. Yani böyle Dikili'de bunun gibi çok güzel koylar var. Gerçekten hani gelip görülmesi gereken yerler var. Mutlaka özellikle kuzeyde oturan kesimin mutlaka buraya gelmesi lazım. Zaten çok da merak edilen bir yer. Hani ben şimdi size genel olarak bir sahili göstermeye çalışacağım. Yani kumsal kısmını göstermeye çalışacağım. İşte biraz göstereceğim size. Bugün hava bayağı bir rüzgarlı. Rüzgarlı olduğu için de bayağı bir ses konusunda sıkıntı yaşayabiliriz. Ama yani ben genel olarak size tanıtmaya çalışacağım. Ee, sözde rüzgarlık, mikrofon rüzgarlığı taktım vesaire ama yani bilmiyorum. Ben çok inanmıyorum işe yaradığını rüzgarlıkların. Gene size bayağı bir sıkıntı, ses sıkıntı kötü gelebilir. O yüzden şimdiden özür dilerim. Şöyle bir çevireyim. Bayağı ben konu çok konuştum, size hiç göstermedim yani. Evet. Şöyle bir. Şu anda çok fazla rüzgar var. Ee, bir, dün zaten fırtına vardı. Yani fırtına sonrası su hem e, deniz seviyesi çok fazla yüksek. Plajı yutmuş durumda. E, hem de biraz rengi bozulmuş durumda. Aslında yani e, rengi çok güzel. E, bura gerçekten hani işte Maldivler'dir, Bahamalar'dır. Ekvator bölgelerindeki su rengine ve su e, şey kuma sahip bir yer. Yani gerçekten e, birçok Türkiye'de birçok e, çok iyi denilen kumsaldan çok daha iyi bir yer aslında. Fazla reklamı yapılmıyor sadece. O yüzden çok fazla bilinmiyor. Ee, karşıda da şöyle güzel iki tane ada var. Ee, şu karşıda gördüğünüz adaya zaten e, gideceğim. Ve o adada zaten bir video gelecek yakın zamanda. Muhtemelen bir hafta içerisinde o adaya gidip orada kamp yapacağız. Ee, bir ada serüvenimiz olacak. Güzel bir serüvenimiz olacak. Orası zaten mükemmel tek kelimeyle. Şimdi kamp için burası uygun ama nasıl uygun? Ee, plaj yani kumsala şöyle ileriye, şöyle gördüğünüz gibi ileride burun noktasına vesaire şu koyların arasına falan e, çadırınızı kurabilirsiniz. Mutlaka iyi bir matınızın olması gerekiyor çünkü e, hani çok fazla taşlık vesaire falan zemin sizi rahatsız edebilir. E, bu yüzden e, Yani şuraya kampınızı attığınızda size kimse bir şey diyemez. Zaten orası devlet hazinesi ama dediğim gibi yani altınıza iyi bir mat seçimi vesaire falan yapmanız gerekiyor. Alet edevatınızın olması gerekiyor çadır kurmanız için. Yani o taraflara güzel bir şekilde bir şeyler yapabilirsiniz. Orada ateşinizi yakıp işte gece eğlenebilirsiniz. Yani çok keyifli. Ben daha önce çok fazla kamp yaptım orada ve gerçekten çok keyifli oluyor. Aynı şekilde şu tarafta da, kumsalın bu tarafında da bir şeyler yapabilirsiniz. Yani şu kısımları, şu kısımları önermiyoruz. Zaten çok kalabalık oluyor. İnanılmaz kalabalık oluyor. Yani insanlar bayağı böyle Çin havuzu gibi falan e, görüntüler olabiliyor. Pazartesi günleri, cuma günleri buralarda, bu bölgede. E, o yüzden bu orta kısımlara falan zaten hiç önermiyorum. Yani burayı konuşmuyorum bile. E, hiç buraya kamp atmaya falan geldiniz, diyelim boş gördünüz ya da akşam vakti geldiniz, sabah geldiniz, burayı boş gördünüz. Ha, buraya kamp atılabilir deyip buraya atarsanız ayvayı yersiniz. Sabah zaten uyanırsınız insanların seslerinden vesaire. Yani çok fazla insan da gel- gelip gördüğü için türlü türlü insan var, rahatsız eden de olur. Ee, ne bileyim yani çok fazla göç alıyor dışarıdan. Ee, dediğim gibi buralara kesinlikle <laughs> şu plaj kısmına atmaya çalışmayın ama şu ileri kısımla e, şu kısım gayet uygun. Buralara bir şeyler yapabilirsiniz. Ee, yani hani şu şu tepede kendinize boş bir arazi de bulabilirsiniz. Buralar genelde hani zeytin ağaçları ve e, tabii özel mülke giriyordur muhtemelen. Yani şurası, şura özel mülk zaten gördüğünüz gibi, oraya geçmeye çalışmayın. Çünkü oraya zaten duvar örmüşler, istemiyorlar demek ki sahipleri. E, ama şuralar açık gözüküyor. Buralara, e, buralara da bir kamp falan atabilirsiniz. Yani bir şeyler yapabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. E, buraya zaten muhtemelen bir şey kurulmayacak, konulmayacak. Şu anda çöp falan pislik var. Umarım yani bunları temizleyeceklerini düşünüyorum. Öyle bir ihtimal veriyorum. Ya şimdi kumsala indim. Şöyle bir kumsalı var. Şöyle buruna doğru yürüyeceğim. Size göstereceğim. Buralar bayağı çökmüş. Yani çok genişti kumsalı buranın. O kadar dar değildi. Ama bayağı bir artık hava koşullarından vesaire bayağı bir çökmüş durumda. Yani burada hem işte kuru vesaire falan odun vesaire bulmak da kolay oluyor. Yani çok büyük odun bulamazsınız ama işte yani gelip ateşinizi vesaire de çevreden toplayıp yakabiliyorsunuz. Bir ara bayağı bir mültecilerin potansiyel mülteci yeriydi burası. Şöyle. Ya burada zaten hani burası kumsal. Burada kampınızı kumun üzerine atmanız gerekiyor zaten. Böyle yosunlar vesaire falan toplanmış. Bayağı böyle yumuşak bu, bu kısma koyarsanız kampınızı şu an hani ben batıyorum yani, yastık gibi burası. Şu arada Evet, gördüğünüz gibi ya şu kısmı gördükten sonra, şurayı gördükten sonra, hatta ben şu heh, modunu ayarlayayım. Şurayı gördükten sonra şu kısım, şöyle elimle göstereyim. Şu kısma e, kampınızı kurabilirsiniz. Yani tecrübeyle sabit, oralar en güzel yerleri. E, denize girmek için de ya şu şuradaki kayanın üzerinden direkt denize girebiliyorsunuz. Kum, buralar biraz taş falan sıkıntılı. Ama e, şu karşıya da kamp kurabilirsiniz. Karşıda da kamp atacak yerler var. Şöyle gördüğünüz gibi. E, biraz daha hani taşlık biraz daha sıkıntılı şuraya göre. Ama vaktiniz oralarda dolu ki dolu olma şansı yüksek arkadaşlar. Gençler vesaire falan çok seviyor burayı, çok geliyorlar. E, dediğim gibi e, şu kısımları atabilirsiniz. Hatta <laughs> yani böyle ekstrem kampçılar falan buruna bile atabilir. Sevebilirler böyle yerlere. Şöyle şuradan da plajın devamını göstereyim size. Yani gördüğünüz gibi plaj bayağı bir uzun aslında. Çok kısa bir plaj değil ama şu anda kumsal acayip e, kısalmış, daralmış durumda genişlik açısından. Uzunluk açısından sıkıntı yok ama yani bu sular yüksek, yüksek olduğu için e, böyle gözüküyor. Şu karşı tarafa, ileri tarafa da e, kampınızı kurabilirsiniz. Tam böyle karşınızda ileriye baktığınızda iki kısma da kampınızı kurabilirsiniz. Şimdi ben e, açıkçası tamam Pissa plajını zaten videonun amacı bu. Pissa plajını tanıtmak, göstermek vesaire falan. Ben abes olmasın diye başta asıl size göstermek istediğim yerleri göstermedim. Çünkü insanları uğraştırmıyorum. Yani ilk önce burayı Pissa plajını arat, e, öğrenmek için e, aratan insanlar direkt olarak Pissa plajını göstermek için videonun başına istediğim yerleri koymadım. Ama ben videonun sonunda size güzel yerlere götüreceğim. Ee, daha önce özellikle karavancılar vesaire çok sevecekler orayı. Şu anda dediğim gibi dün fırtına vardı. Yağmurludur, e, çamurludur muhtemelen orası. Ve etrafta da birçok çöp vardır. Ama dediğim gibi sezon açılmadan önce e, bu koronadan dolayı zaten sezon çok geç açıldı biliyorsunuz. Temizliği yapılmadı. Ama sezon açılınca oraları da temizleyeceklerini düşünüyorum. Güzel yerler var. E, Bademli'yi duymuşsunuzdur zaten. E, Dikili'ye bağlı Bademli köyü. Bademli ile Pissa plajının arasında güzel yerler var. Ben şimdi e, kamerayı kapatacağım buradan sonra. Evet, tekrardan merhaba. E, karşı tarafa geçtim. Şöyle gördüğünüz gibi yani burada işte toprak kayması vesaire olmasın diye, insanlar yaralanmasın diye bir ağ sarmışlar. Çoğu falez plajında olduğu gibi. Şöyle biraz kamerayı aşağı indireyim.
Bakın burada gördüğünüz gibi kum kalitesi yüksek. Ee, yani dediğim gibi sürekli söyledim bunu, onuncuya söyleyeceğim belki ama buralar temizlendiği zaman başka oluyor. Yani böyle şu anki haliyle görmeyin. Dediğim gibi ben sezon öncesi hiçbir temizlik yapılmamış halini gösteriyorum size. E, buranın üst tarafları e, özel işletmelere ait. Çok fahiş fiyat falan çekiyorlar. Zaten özel iş, ya böyle bir yere gelip de özel işletmeye giren insanları da anlamıyorum. Onları ben sözde kampçı falan olarak görüyorum. Adamda karavan var. Karavanında W C'si bile var hatta. Karavan kampa gidiyor ya. Yok böyle bir şey. Yani adam <laughs> hala tesise girme derdinde ya. Kardeşim sen karavanı niye aldın o zaman? Ha niye karavan kullanıyorsun diyorsun, diyor, soruyorsun. Özgürlük için vesaire, tamam anladık. Hani gezeceksin, doğacı adamsın falan. E sen ne yapıyorsun ki? Sen doğaya gittiğin zaman bir tane tesis soruyorsun orada, karavan kamp. Ha evet, yani karavanın ihtiyaçlarını, bakımlarını yapabilecek kadar büyük bir tesisse ve öyle bir gereksinimi varsa tamam. Ama nerede karavan kamp varsa karavancılar karavan kampa koşturuyor. Sonra da e, işte neymiş efendim, karavan özgürlükmüş. Ay hiç özgür gibi gözükmüyor yani bu karavancılar. Ya kampçılar o yönden biraz daha şey, yani böyle kolay kolay insanlar gidip de işte hani kamp atan özel, genç kesim biraz daha yaptığı için daha bilinçli oluyorlar. Hani gideyim de şey yapayım işte e, kamp yeri, özel kamp yerleri, korunan yerler vesaire falan. Ya böyle saçma sapan, sanki hani Afrika'dasın da korunacak yermiş. Neymiş, domuz gelirmiş. O gelirmiş, bu gelirmiş. Ya bak benim bir sürü videom var zaten vahşi hayvanlarla karşılaşınca nasıl davranman gerektiğiyle ilgili. Buyur gir bak, gerisi zaten hallolur yani. Ha illa bir şeyler öğrenmek istiyorsan girip bakarsın. Ama şey saçma yani, kamp atmaya gidiyorsun, korunacak yer arıyorsun. Evinde kal kardeşim o zaman. Bu kadar doğadan korkuyorsan çıkmayacaksın. Şöyle göstereyim. Şöyle güzel bir yer var. Şöyle buralar bayağı bir taşlık. Burası zaten su içerisinde oluyor genelde. Hepsi oluyor burada. Çünkü dalga vurduğu için. Şuraya falan kamp atmaya çalışmayın. Ee, <laughs> gece dalga alır götürür sizi, söyleyeyim yani. Buralar hani rüzgar çıktığında falan böyle sakin olmuyor. Ee, yani şu anda da rüzgarlı ama bu e, dalganın yönünden dolayı burası biraz daha sakin kalmış. Şöyle bir burnumuz var. Mesela buraya kamp atabilirsiniz. Yani buraya kamp atan gördüm, çadır atan gördüm. Rahatsız olmamış. Bir gün boyunca tam şurada e, kamp atmıştı. Şöyle aşağı indireyim kamerayı. Çok da güneş var, bakamıyorum şeye. Ekran çok fazla gözükmüyor. Yani buraya, şuraya kamp atan vardı. E, çok rahatsız olmamıştı. Hatta bir tane abiydi. Çok da güzel. Şöyle şuraya buruna gidiyordu hemen. Oradan da oltasını sallıyordu, sandalyesini alıp balığını tutuyordu.
Şöyle kameranın e, şarjı bitmeden durdurayım. Tek bataryayla geldim. E, size o bahsettiğim yeri de göstermiş olurum. Şimdi durduracağım. E, Pissa plajı böyle artık. Yani çok daha fazla anlatabileceğim bir şey yok. Pissa koyu dediğimiz şey bu. Burası. E, yani özellikle benim tavsiye ettiğim zamanlar sezon sonu. Yani sezonun başında kirli oluyor. Sezonun sonunda da kirli oluyor ama anlamadığım bir nedenden dolayı sezonun e, başında çok daha kirli oluyor. Muhtemelen toplamıyorlardır. Hani normalde her yerde sezon sonu kirli kalır ya, plajlar vesaire. Burada biraz işler farklı olmuş. Sezon başında daha çok kirleniyor. Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi e, size şu yol boyu göstereceğim. Burası Dikili'den Pissa plajına doğru geldiğimiz yer. Bu yolun tam tersi istikametine gidince hemen Pissa'ya ulaşıyorsunuz. Yani yüz iki yüz metre sonra Pissa geliyor. E, Pissa'dan ayrıldım ve e, bu yol boyunca güzel böyle belirli alanlar var. E, yolun kenarında kalmış. E, oralara çok böyle devasa bir karavanınız yoksa, e, çekme karavan, belli motokaravanlarda, yani bu Amerikan tipi alkovenli Avrupa, İtalya e, karavan tipleri oluyor ya, ona kadar, o büyüklüğe kadar e, karavanınızı alabilecek belli cepheler var, cepler var, öyle söyleyeyim. E, ve gerçekten çok güzel. Buranın denizine giremiyorsunuz maalesef. Burası e, aslında çok e, maalesef diyorum ama aslında dememem gerekiyor. Çünkü çok güzel, özel bir yer. Burası ekosistem için çok gerekli. E, balık, ahtapot ve benzeri canlıların üreme, yumurtalama noktaları buraları. Burada deniz çok sığdır. E, ortasında ancak işte karşıda gördüğünüz e, liman, Bademli Limanı'ndaki teknelerin karaya saplanmayacak kadar bir derinliği var. E, ama onun dışında özellikle kıyı kesimleri falan çok sığ, aşırı sığ. Zaten kendiniz görürsünüz birazdan da. Ben konuşmayacağım. E, kamerayı çıkaracağım ve yavaş yavaş sürerken size etrafı göstereceğim. E, siz hem oradan kendinize yer seçebilirsiniz.
Tam bu kısımda en az altı karavan, yedi karavan alabilecek bir cep var. Ee, buraya gelebilirsiniz. Hatta ben gireyim ya. Size gireyim göstereyim. Niye gireyim? Şöyle gördüğünüz gibi bayağı büyük, geniş bir cep. Ve şuradan direkt olarak Bademli Limanı'nı görüyorsunuz. Ben şöyle bir çıkarayım size, inanılmaz bir manzarası var. Evet, gördüğünüz gibi e, ileride birkaç tane daha cep var. E, onlar bunun kadar geniş ve güzel değil açıkçası. E, dediğim gibi yani özellikle hani e, para vermek istemeyen veya gerçekten doğada olmak isteyen, sürekli böyle karavan kampinge gitmek istemeyen karavancılar veya genç e, olur, yaşlı olur, genç yaşlı <laughs> ayrımı yapmayalım ama gençler özellikle çok seviyor buraları. E, kamp atabileceği bir nokta. Yani size kısaca bunları göstermeye çalıştım. Ben de biraz karnımı doyuracağım. Güzel bir ateş yakıp e, ateşte sucuğumu pişireceğim. E, oradan da belki videolar alırım sonuna izlemek isteyen olursa diye. E, diyeceklerim e, şimdilik bu kadar. E, tekrardan görüşmek üzere.